Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Gerçi arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben en son gördüğümde 53 ve 54 mü? Ne bu kadar aboneydim. Ama sabah bir uyandım. Babam bana böyle böyle bağıra bağıra söyledi. Dedi ki kızım 55 abone olmuş. Ben de tabii ki çıldırdık. Çıldırdım. O kadar mutlu oldum ki arkadaşlar. Size ne kadar teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Sizin beni anlamanızı umuyorum. Yani sizden çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Yani çok teşekkür ederim. Ben bundan çok mutlu oldum. Olduğunu görünce sizden çok teşekkür ederim. Tabii ki size sevgimi böyle söyleyerek yapmayı daha çok seviyorum. Söyleyerek beni anlamanızı görüyorum. Bir de video çekerek. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.